Buyurun.
Günaydın Elif. Geç otur. Ee, sonunda açıyoruz mağazayı.
Bence eskisinden daha güzel oldu.
Nasıl gidiyor parfüm kampanyası?
Fena değil. Gerçi pek anlamıyorum ama. Bu pazar yeni çekimler yapıldı. Basın ilanları için kullanacaklarmış.
Artık seni yolda tanıyıp imza alıyorlardır.
Ya, herkes kuyruğa giriyor, sormayın. Öyle bir makyaj var ki yüzümde tanınmayacak haldeyim. Onu sildiğim zaman da eski Elif geri geliyor, dolayısıyla tanımıyorlar.
Elif, seninle konuşmak istediğim önemli bir şey var. Ne kadar tanınmadığını söylesen de sen bu parfümün yeni yüzüsün ve bu en az bir sene kadar devam edecek. Bu durumda senin satış biriminde çalışman bence doğru değil. Seni başka bir bölüme almaya karar verdim. En uygunu da halkla ilişkiler.
Halkla ilişkiler mi? İyi de ben ne yapabilirim ki orada?
Asistanlık yapabilirsin mesela. O bölümde çalışan üç tane müşteri temsilcimiz var. Onların bir yardımcıya hayır diyeceğini hiç sanmıyorum.
Siz öyle uygun gördüyseniz. Ama ya beceremezsem?
Becerirsin. Önce bir dene. Olmazsa tekrar konuşuruz.
Tamam.
Alo. Hmm, tamam. İniyorum ben aşağı. Hadi aşağı inelim. Açılış başlıyor.
Bu masada yemek yenir mi ya? Sizde de hiç tertip yok kardeşim. Neyse, değiştiririz. Duvarların da boyanması lazım. Yer içinde bir şeyler düşünmek gerek. Yakında havalar iyice soğuyacak. Ne diyorsun Yaşar? Yaparız değil mi bunları kısa zamanda?
Yaparız abi. Ne demek? Sen öl de ölelim abi.
Bu çarşafların da değişmesi lazım.
Merhaba.
Buyur.
Minderleri de yenileriz.
Merhaba abi.
Buraya bir de televizyon lazım.
Vallahi güneş gibi doğdun koğuşa Ekrem abi.
Sen kim bu adam diyorsun şimdi değil mi?
Kemal Sadıkoğlu adını duydun mu?
Yo.
O zaman çok yakında duyacaksın. Hatta tanışacaksın. Olanlar bunu gösteriyor. Buyur beyim.
Eyvallah baba.
Bu Ekrem Kemal Sadıkoğlu'nun has adamıdır. O içeri girdiğine göre çok yakında Kemal Sadıkoğlu koğuşumuzu şereflendirecektir.
Vallahi ben bir şey anlamadım abi.
Saksıyı çalıştır oğlum. Kemal önemli biri. İçeri girerse ona göre ortamın hazırlanması gerekiyor. Senin benim gibi kırık masa köşelerinde yemez o. İşte burada Ekrem abinin görevi başlıyor. Ekrem ortamı hazırlıyor. Yakında bu koğuşu tanıyamayacaksın.
Şu anda üç kişi çalışıyor. Ayrıca bir reklam şirketiyle anlaşmalı olduğumuz için şimdilik yetiyor. Arkadaşlar merhaba. Nasıl gidiyor bakalım?
Murat Bey hoş geldiniz. İyi vallahi ne olsun. Yeni yazışmalarla uğraşıyoruz.
Güzel. E size şimdi bir yardımcı lazım. Elif'le tanışın. Bundan böyle yanınızda asistan olarak çalışacak.
Bundan hiç haberimiz yoktu.
Benim de haberim yoktu. Ömer Bey'in kararı.
Hoş geldiniz. Ben Hande. Bu Zuhal ve Berke.
Memnun oldum.
E tanıştığınıza göre ben gideyim artık. Elif'i bir an önce işe alıştırmaya bakın. Yani önüne birkaç bir şeyler koyun.
Tamam.
İyi çalışmalar. Hayırlı olsun Elif.
Teşekkür ederim.
Şu masaya oturabilirsiniz.
Seni bir yerden tanıyor muyum?
Turkuaz'ın yeni yüzü o. Nasıl tanımazsın? Her yerde resimleri var.
Ha tamam, hatırladım.
Bu yıl da seninle devam ediyorlar galiba.
Evet.
Daha önce nerede çalışıyordun?
Satış bölümünde.
Kahve isteyen var mı? Gel sana kahve makinesinin yerini göstereyim.
Bu o ünlü satış görevlisi değil mi? Hani nişanlısı ortalığı yerle bir etmişti.
Sen söylediğin zaman ben anladım ama çaktırmadım.
Peki burada ne işi var?
Ömer Bey'in emriyle dikkatini çekerim.
Ha, şu torpillilerden. O zaman biraz eğlenelim bakalım.
Hadi Fahriye, geç kaldık.
Tamam anneciğim, telaşlanma, daha kırk beş dakika var görüş saatine.
Olsun, biz gidelim de bakarsın trafik falan vardır.
Reçelleri falan unutmadın değil mi?
Hepsini koydum.
Tamam, hadi, hadi gidelim.
İşe başlamaya hazır mısın?
Evet.
Bu dosyaların içinden bir satış sözleşmesi bulmanı istiyorum. Mercan Holding adına düzenlenmiş.
Nasıl bir şey o?
Bu amblemi gördün mü?
Hı hı.
Mercan Holding yazıyor. Böyle bir kağıt arıyorum. Ama şurada satış sözleşmesi yazısı olmalı.
Tamam.
Elif, eve gitmeyecek misin? İstersen yarın devam edebilirsin.
Yok, ben biraz daha kalayım.
İyi akşamlar o zaman.
İyi akşamlar.
Hoşça kal.
Yarın görüşürüz.
Aa, bence fazla ileri gittiniz.
Affedersiniz.
Ayrıca komik de değil. Ne bilsin kız satış sözleşmesinin nerede
Pardon, çok özür dilerim.
Önemli değil.
olduğunu?
Niye? Ömer Bey'in torpiliyle buralara kadar gelmeyi biliyor ama.
Sen de az değilsin ama. Sabaha kadar arası bulamayacak şimdi o sözleşmeyi.
Merak etme, onun şovu bize. Beş dakika sonra evine gider, bütün gece çalıştım der.
Bunları Ahmet Bey'in odasına bırakır mısınız?
Peki efendim.
Ah, fark etmedim ben sizi. Kusura bakmayın.
Ben de rahatsız etmek istemedim. Zuhal'e bir şey soracaktım. Herkes çıktı mı?
Şimdi çıktılar. İsterseniz hemen gidip bakabilirim.
Yo hayır, önemli bir şey değil. Yarın sabah sorarım. Bu arada hayırlı olsun. Bugün mü başladın?
Evet.
Hemen önüne iş mi yığdılar?
Aslında basit bir iş. Bir müşterinin satış sözleşmesini arıyorum ama bulamadım.
Satış sözleşmesi? Bu dosyaların içinde mi?
Yanlış yere mi bakıyorum? Ama bu dosyaları bana Zuhal Hanım verdi.
Zuhal çok iyi bilir ki satış sözleşmeleri burada dosyalanmaz. Muhasebeye bakman gerekir. Arkadaşların sana şaka yapmış herhalde. Ama zekice değil. Ortaokul şakası gibi. Yeni gelenlere yapılır ya. Boş ver, takılma buna. Bence iyi bir bozgunu hak ettiler. Şimdi muhasebeye in. Hakkı Bey'den bu müşterinin satış sözleşmesi dosyasını iste. Aradığını orada bulacaksın.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Böyle oyunları terse çevirmeye bayılırım. Sözleşmeyi de Zuhal'in masasına koy. Evrağı görünce yüzünün halini çok merak ediyorum.
Yardımınız için çok teşekkür ederim.
Yarın seni arayıp olanları öğrenirim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.